Bu da gergin ha.
Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Ahmet şunları bir uzaklaştır şuradan, bak sesim anlaşılmıyor. Samet geç bakayım kameranın karşısına. Sizi yeni bir kangalcı arkadaşla tanıştıracağım.
Gel oğlum.
Geç bakayım komiserin yanına. Otur şöyle biraz muhabbet edelim. Biz on beş seneden beri kangal köpek merakımız var. Melezler, cartlar, curtlar köpek merakımız var. Samet yeni yeni kangal köpeğine merak sarmış bir arkadaş. Otur yanına köpeğin. Biraz sohbet edelim. Evet Sametciğim, yıllardan beri pitbull besledin.
Ahmet'ten gelsene.
Samet'le tanışın arkadaşlar. Samet Mudanya'da çocukluğundan beri benim yanımda yetişen bir arkadaş.
Tamam çek.
Pitbull merakı, Rottweiler merakı. Başka ne vardı?
Onlar vardı ya, başka yoktu.
Pitbull, Rottweiler. En son doğru kararı buldu ve kangal köpeğine heves etti.
Çek oğlum çek pambığı.
Ve Sivas'tan bir çift köpek aldı. Bizim ee, Cem'den. İki tane güzel kangal köpeği aldı. Ve <clears throat> daha da çoğaltacağını söyleyerek bugün benim yanıma geldi. Duman'ın kızlarından bir tanesini istiyor benden. Bakalım anlaşabileceğiz mi? Anlaşırsak veririz. Ve o da beğenirse. Anlaşamasak da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Samet kendini tanıt. Artık bu camianın, bu kirli camianın içerisindesin. Kimsin, nesin, kaç yaşındasın?
Samet Altıparmak ben. Mudanya'da yaşıyorum. Fabrikada çalışıyorum, Prizren'de.
Tamam. Niye reklam yapıyorum fabrikadan bir sene? Niye kangal köpeği mesela, yani pitbull besledin?
Hoşuma gittiği için.
Ne açıdan hoşuna gitti? Yani pitbull'la, Rottweiler'la, kurt köpeğiyle ne bileyim aralarında ne kadar bir fark var, nasıl bir fark var bu köpeklerin?
Ya pitbull, pitbull köpeği, Rottweiler onlar hassas, yılışık biraz. Kangal daha karakterli geliyor bana.
Daha asil köpekler.
Yapısı filan.
Daha asil köpekler.
Aynen.
Uyumlu köpekler. Yani böyle her zaman söylüyoruz ya, nerede ne yapması gerektiğini bilen köpekler. Yani hiç kimseyle, çevrendeki komşunla, eşinle, dostunla aranı bozmayacak köpekler.
Aynen.
Yani böyle gidip bir başkasının köpeğine olsun, tavuğuna, cücüğüne, cartına, curtuna salça olmayan köpekler. Yani bu da komşunun köpeği de yani kangal Kriterlerinde yani bunun dengi ise tabii ki de baş kaldırır. O ayrı bir konu. Demek istediğim, bizim burada genelde hep fino tarzı köpekler besledikleri için insanlar, bazı köpekler var. Bildiğiniz üzere önüne geçeni yıkıp atıyor. Onlardan olmadıkları için bu köpekler genel olarak hep uyumlu köpekler. Geçinmesi kolay köpekler olduğu için Samet de bu köpekleri üretme yolunda bir adım atmış. Bakalım inşallah biz bayrağı Samet'e devrederiz yaşlandıktan sonra. Samet daha genç. Kaç yaşındaydın Samet?
yirmi beş.
yirmi beş. Bir şey diyor aramızda. beş yaş var. Ama yani ışık görüyorum, iyisine meraklı çocuk. İyi köpekler almaya çalışıyor. Arada bize danışmadan iş yapıyor ama kendi bilir. Kendi düşen ağlamaz. <laughs> O yüzden bir şey demiyorum ama şu an iki tane köpeği var. Divriği Apal'dan aldı. Bizim Cem'den aldı o köpekleri. Bir dişi bir erkek. Dişisi çok güzel. Erkeği de güzel ama erkeğin de biraz daha yaş olarak oturması lazım diye düşünüyorum. Oturunca daha da güzel olacaktır. Üretimlere ne zaman başlıyorsun Samet?
Üretimleri daha var ya.
Ne kadar var?
beş altı ay.
He, o dişiyi o erkeğe mi çekeceksin?
Dişiyi komisere çekmeyi düşünüyoruz ama bakalım.
Komisere mi? Sen komiser, abi Harun abi komiser güzel değil, ben onu beğenmiyorum diyordun. <laughs> Niye komisere çekiyorsun şimdi? Kıtmire çekelim diyordun.
Abi buraya, buraya gelmek bile istemiyordu. Ben getirdim be. <laughs> Senden de.
Ne?
Ne yapacağız orada, ne yapacağız orada deyip deyip diyordu. Ben dedim değişiklik olsun, bir de köpek gör dedim, ondan getirdim.
Vallahi.
Bir de abi kandilini kutlayalım dedik yani.
Cid-
Sen bizi aramadın sormadın.
ciddi mi söylüyorsun? Bakın burada da kim var arkadaşlar? Biliyorsunuz bir kaçağımız vardı bizim. Ahmet Han Tekin. Ufacıktı videolarda. Belki görürsün, şimdi adam oldu. Koca adam oldu bak, artist gibi.
Dedik ya Harun abimizi görelim, kandilini kutlayalım. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun.
Allah razı olsun. Biraz şoparlarla takıldığı için bunu idare edin. <laughs> Ahmet de büyüdü, kocaman oldu.
Gel.
Bunlar hep benim yanımda küçükken beraber köpek baktığımız arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Allah bahtlarını açık etsin.
Allah razı olsun abi.
<clears throat> Sametciğim,
Evet abi.
gelip gidiyorsun. Köpeklerimiz hakkında ne düşünüyorsun? Kalite merakım var biliyoruz. Oradan buradan köpek alıyorsun.
Köpekler güzel ya Harun abi.
Güzel köpek buldukça al. Hiç kaçırma. Kimden olduğu önemli değil. Tamam biz buradayız ama ben sana hiçbir zaman gönül koymam. Benden almadın da gittin ondan aldın falan filan. Hayatta iyisi olsun. Bizim memleketimizde olsun. Ben mutlu olurum. Bu köpekleri de biz bu arkadaşa aşılayabilmişiz. Bize ne mutlu. Hani daha ne mutlu derken Hep istiyordum böyle zaten burada birinin, bir kişinin daha böyle kangal köpeğine merak sarmasını, beraber iş yapabilmeyi, hasetlik yapmadan, nefret olmadan, kin olmadan, ondaki iyi de benim, bendeki iyi de onun düşüncesinde olarak istiyordum.
Sen
Bu arkadaşımız da merak sarmış, onu da görüyorum. İyi de paralar veriyor. İyi köpeğiniz varsa bulun bunu satın. Para bol. <laughs>
<laughs> Ama herkesten, herkesten köpek almıyoruz.
İyi köpekler al. İyi köpekler al. <clears throat> Allah'ın izniyle al ve üret. Biz de faydalanalım. Yarın biz senin kapını çalarız. Biz sana müşteri oluruz. Sen bize verirsin, biz sana veririz Allah'ın izniyle. Yeter ki köpekler iyi olsun ve üresin. Sevgili dostlar, komiseri gün yüzüne çıkarttığım, şöyle söyleyeyim size, kaç ay oldu?
Neyse açma, duman gelmesin.
beş altı ay olmuştur yine. Komiserin ilk eniklerini aldık. Ahmet şuradan iki tane karanik çıkartır mısın? O dişinin yanında şöyle kucağına al güzelce.
Buradan mı abi?
He, oradan. O dişimizi hem dumanı hem komisere çekmiştik. Komiserin enikleri net belli. Dumanınkiler de net belli. İkisinden de almış. Bu arada e, bazı arkadaşlar soruyor ya, bir köpeği iki köpeğe çektiğimiz zaman ne olur, ne biter gibisinden. Kimisi diyor ki sonra köpe- eşleyen köpeğinki tutar. Kimisi diyor ki önce eşleyeninki tutar. Ben denedim, gördüm arkadaşlar. İkisinden de alıyor. Net belli çünkü aldıkları. Çünkü Ahmet'e bak şimdi diyeceğim. Ahmet bir komiserinkileri tut, bir de dumanınkileri tut diyeceğim. <clears throat> Eh. Evet, onu ortadakini bırak. O dumanın bak mesela.
Konserle duman deyince abi ben de direkt onu aldım.
Hı.
Geç. Şşt, gel.
Çıksın bırak. Bir şey olmaz, çıksın. Şöyle kaldır tosuncukları. Ay maşallah maşallah. Bunun biri erkek biri dişi mi? Evet belli zaten. Şu. He Mine onu da al kızım.
Gel.
Bak bu da şeyin.
Gel. Gel böyle gel Mina.
Saldı mı komiseri? Sen de alsana Samet yavru bak.
Mina böyle gel.
Kulübenin altına falan. Hay! Hey!
Gel lan, nereye gidiyorsun?
Kor kaçıyor ondan. Bakın komiserin güzel enikleri. Samet sen de geç şeyin yanına. Sen de geç kızım. Meze sen de geç.
Gel sen buraya gel, aramıza gel. Çök sen de oraya. Sen de çök Melisa.
Hey maşallah. Bakın bu enikler dumanın arkadaşlar, net belli. Bunlar komiserin. Yani şöyle söyleyeyim, dört tane komiserden almış. iki tane dumandan almış. Ben açık maskeli köpekleri daha çok seviyorum. Açık konuşayım. Bunlar da Allah'ın izniyle. Zaten kopya, şu komiseri alabilir miyiz ya?
Onu ben alayım mı?
Nereden net belli diyor. Nasıl çekiyor köpeği bak. Şerefsiz.
Ben duruyorum.
Ay.
Heh.
Dur hayır.
Bunlarda bir de şöyle bir şey var köpeklerde. Eniye zarar vermemek için midir artık içgüdüsel olarak eniklerden kaçıyorlar. <clears throat> Bak babası ve oğlu. O biraz kara kırçıla dönmüş lan ama açar o rengini. Aynı babası işte bak. Belli zaten. Öbürkü de derseniz aynı. Tamam evet, komiseri bırakabilirsin. Zaten durmak istemiyor. Gitmek istiyor.
Hadi git.
Adam gibi it. Komiseri üretmemin sebebi karakteri, cesareti, huyu, suyu.
Seninki tipim böyle.
Bu eniklerimizi de Allah'ın izniyle hepsini sahiplendirdik arkadaşlar. Şu erkeği ya kendime bırakabilirim diyeceğim de kendime yalan söylemek istemiyorum. Çünkü masraflarım çok maalesef ki.
Oo.
Değil mi?
<clears throat> Veririz. Zaten verdik, hepsini rezerv ettik. Durumlar bu şekilde bahçede. Neyse sen gözükmüyorsun.
Prenses bu tarafa gel.
Sen gözükmüyorsun kızım.
Otur buraya.
Bunlar da köpek derisi. Her Allah'ın günü baba bahçeye gelebilir miyiz? Baba bahçeye gelebilir miyiz? Geliyorlar bahçeye. Enikleri alıyorlar. Sallancakta sallandırıyorlar. Bizim onlara yaptığımız gibi e e piş piş ninni söylüyorlar. Sallıyorlar ayaklarında. İç içe elhamdülillah yaşıyorlar onlar da. Allah nasip ederse daha da güzel şeyler yapacağız. Samet de dediğim gibi kangal köpeğine meraklı. Enikler güzel mi Samet?
Güzel güzel maşallah.
Köpeğin <clears throat> şuyu var arkadaşlar. Bu köpeğimizin annelerini biliyorsunuz. Anneleri böyle herkesin beğenebileceği bir köpek değil. Güzel bir köpek, on numara bir köpek ama herkesin böyle boyuyla, posuyla, endamıyla beğenebileceği köpek değil ama damızlık olayı abi çok farklı bir olay.
Bizimkiler arkaya doğru.
Yani bunu artık anlamışsınızdır. Anlatmak istiyoruz hep ama anlamışsınızdır.
Yedi beni yedi.
Damızlık olayı çok farklı. Onları yerlerine koyalım. <clears throat>
Benim
Prenses ver bakalım bunu.
Hadi kızım koyun yerinize onları.
baba benimki
Sen koyar mısın? Hadi bakalım.
Mina hadi hadi koy. Koy yerlerine hadi kızım. Hmm. Bu da Kıtmir'in altı aylık yetişen dişi eniği.
Oğlum o buranın değil ki. Ha bu da buranın.
Bak şu enik ufakken var ya zerre kuyruk tutmuyordu biliyor musun? Sopa gibi kuyruğu vardı. Ufak olan. Bak şu an kuyruğa bak köpekteki. Yani erkenden not vermeyeceksin köpeğe kesinlikle.
Prenses seviyor diye ben bırak. Hadi oğluma. Haydi oğluma.
Burada yavrularımızın annesi ve babası.
Ya annesi geliyor yardım et.
Gelsin kızım, bir şey olmaz. Korkma.
Ya bir şey yap.
Anneleri ve babaları.
Baba.
Bu köpek hamile mi Samet sence?
Yine baba koyayım.
Hamile gibi.
Bence boş gibi de bilmiyorum. Hayırlısı Allah'tan.
Bu ben.
Bu sefer yine dişlerim boş geçti. üç dört tane dişim boş geçti.
Hadi gel. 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 Hadi gel gel.
Şundaki yakışıklılığa baksana be kardeşim, maşallah ya. İt gibi it ya. Boylu postlu adam gibi it.
Anne annesi bitti koy. Ama ben de duracağım. Nasıl şunu tutar mısın?
Hani kızım? Burnuna sıçtı Samet.
Tamam. Komşu benim köpeğim düşünme.
Onlar aslında beraber geziyor da işte eline alınca böyle bir kıskançlık mı seziyorlar. Yoksa aç kapıyı sal içeri, hiç dokunmaz.
Köpeği biraz daha yaklaş. Köpeği biraz daha yaklaş. Köpeği biraz daha yaklaş. Köpeği biraz daha he. Köpeği biraz daha yaklaş he. Hayır. Duman geliyor, korkma, tamam mı?
Oğlum gelmesin o kadar.
Ya baba.
Hadi kızım kaldır kaldır, video çekeceğiz hadi.
Kaldıramıyorum.
Duman. Hadi oğlum gel. Mesela git kaldır şunu ya, kaldıramıyor ya, yürü. Sen kaldır hadi ya.
Kalk. Kalk.
Gel oğlum gel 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 gel.
Ya o o değil Allah.
Tamam oğlum dur hayır.
Hadi gidiyoruz, gel gel.
Ya sen ne bir şeysin ya?
Ya bu niye gelmiyor?
Heh.
Dur bekle Ahmet abi, ben oraya fazla yaklaşmayayım.
Tamam dişi bu tarafına al he.
Sen öbür taraftan git, öbür taraftan, arkadan geç. Arkasından geç öbür tarafa.
Sen geç bu tarafa. Bu tarafa, bu tarafa.
Ha, evet evet evet.
Dur bekle, şunu düzeltelim.
Döndürmüyorsun ki oğlum. Arkasını çek.
Hayır. Ahmet abi onu fazla şey yapma.
<laughs> Lan salak mısın? Gidiyor oğlum. Lan korkmayın, gözü kapışırlar ya.
Oğlum onlar sal salıkken hep beraber geziyor onlar. Şimdi niye öyle yapıyorlar? Meçe.
Kulağım değil.
Gel buraya. Gel buraya. Ay. Dur be. Samet ben sana yaklaşacağım da sen beceremiyorsun ki tutmayı.
Tamam ben şu an çok
Hadi bakalım becerebilecek.
ben şu an çok güzel tutuyorum.
Üstü temiz ya benim ben.
Vay.
Oğlum korkma bak dolamışım elime.
Ben de tutuyorum.
Beni tribe sokma birader, sen bir şey olmayacak. Ne korkuyorsun? Bak beş dakikada macera oğlum, ben burada var ya hep macera yaratıyorum ben sen. Duman olmasa ben sana ne yapacağım biliyor musun? Duman var işte. Tasma yok elimde, tasma olsa.
Yaklaş biraz.
Hayır. Samet bak üstüme gel, ben iki tane köpek tutarım ona göre.